Sayın Başkanımız Özlem Çerçioğlu önderliğinde başlattığımız ata tohum projesinde verimli arazilerimizde ata tohumlarından ürettiğimiz sebzelerimizin dikimini yapmıştık. Dikimi yapılan sebzelerimizin şu anda hasat edilme dönemi geldi ve hasatlarını yapmaktayız. Tonlarca ürünümüz İzmir'le birlikte on üç Halk Ege Et mağazasında vatandaşlarımızla buluşturulmakta. Verimli arazilerimizden elde ettiğimiz domates, biber, patlıcanları Halk Ege Et mağazalarında vatandaşlarımızla buluşturmanın yanı sıra elde edilen olgunlaşan ürünlerden tohumlarını fazlalaştırmak amacıyla da e, çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Dedelerimizden, ninelerimizden miras aldığımız, tozlu sandıklardan çıkardığımız tohumları Büyükşehir bünyemizdeki verimli arazilerde tekrardan çoğaltmak üzere işlemlerimize devam etmekteyiz. Bu sayede atalarımızdan miras olan yerel tohumlarımızı, ata tohumlarımızı gelecek nesillere aktarmak için çoğaltma işlemlerimiz devam etmektedir.